Yani Türkiye'den geldik, buradaki kardeşlerimizi görünce çok sevindik. Bizi ağırlamalarından memnun olduk.
أتينا من تركيا ورأينا إخواننا هنا وسررنا جدا بحسن الضيافة.
Çok mutlu olduk.
نعم،
Zaten bizim tarihi bağlarımız var Türkiye ile Irak'la.
ولنا علاقات تاريخية بين تركيا والعراق،
Bizim mezhebimizin büyüğü İmam-ı Azam Hazretleri burada.
وإمام مذهبنا الإمام الأعظم أبي حنيفة النعمان هنا في هذا.
Ve kezalik Türkiye'de Abdülkadir Geylani Hazretleri ve Seyyid Ahmet Rıfai Hazretleri çok meşhur ve etbaları çoktur.
وفي تركيا كذلك يعرف الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ السيد أحمد الرفاعي، يعرف كثيرا ولهم أتباع كثير في تركيا. نعم.
İnşallah. Cafer kardeşimiz var Türkiye'de böyle. O getirdi bizi. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Aracı oldu.
والأخ جعفر، الأستاذ جعفر هو أميننا وهو ارتباطنا هنا وهو صاحب الحملة، جزاه الله خيرا.
Bağlantı oldu. Biz buraya gelmeyi çok düşünüyorduk. Mevlam kolay etti. Arkadaşımızla tanıştık. İnşallah Türkiye'de de bayağı bu iş bir ses getirdi sosyal medyada. Çok memnun oldu. Çok ziyaret etmek isteyenler olacak. İnşallah kolay olur. Vizeler kalkar. Birlik beraberlik içinde ziyaretlerimizi yaparız inşallah.
كنا نود زيارة العراق من مدة طويلة، ثم يسر الله اللقاء اليوم إن شاء الله، سررنا جدا، وهذا يكون السبب إن شاء الله انتباه الاتحاد والاجتماع إن شاء الله.
Bir de bu ziyaret sebebiyle ziyaretin kolay olduğunu gördü milletler, kardeşlerimiz, Türkiye'deki kardeşlerimiz.
خلال هذه الزيارة أن كل.
Bu da bir kapı açacaktır.